Bugün İslam felsefesinin e, devlerinden İbn Sînâ'ya odaklanıyoruz. Daha doğrusu onun vefatından sonra düşünce dünyasında neler olduğuna, nasıl bir etki yarattığına bakacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bu etkinin hani ne kadar çalkantılı olduğunu gösteriyor. Kimler takip etmiş, kimler karşı çıkmış, mirası nasıl şekillenmiş.
Aynen öyle.
Amacımız da bu muazzam entelektüel mirasın izlerini sizin için biraz daha netleştirmek.
Gerçekten de İbn Sînâ sonrası dönem felsefenin en canlı, en e, tartışmalı yüzyıllarından biri. Kaynaklara baktığımızda düşüncelerinin hem büyük bir kabul gördüğünü görüyoruz, hem de çok sert, çok ciddi eleştirilere hedef olduğunu.
Evet.
Yani adeta bir fırtına kopmuş diyebiliriz o dönemde.
Peki bu felsefe ilk nasıl yayıldı? Şey, anladığım kadarıyla öğrencileri çok kilit bir rol oynamış.
Kesinlikle.
Behmenyâr, Levkerî gibi isimler Horasan ve İran coğrafyasında bu işin öncüleri olmuşlar galiba, değil mi?
Aynen öyle. Özellikle Behmenyâr'ın Kitab-ı Tahsil eseri var. Bu İbn Sînâ'nın felsefesinin adeta bir el kitabı gibi bir özeti niteliğinde.
Anladım.
Bu ilk kuşak takipçiler, yani onun öğrencileri, hocalarının mirasını çok sistemli bir şekilde yayarak işe başlamışlar. Onların bu ilk çabaları olmasaydı bu kadar geniş bir etki herhalde düşünülemezdi.
Ama bu yayılma pek de güllük gülistanlık olmamış, değil mi? Kaynaklar çok şiddetli eleştirilerden bahsediyor.
Hem de nasıl?
Sanırım en meşhuru ve belki de en çok ses getireni Gazzâlî'nin Tehâfütü'l-Felâsifesi, yani filozofların tutarsızlığı.
Kesinlikle. Gazzâlî'nin eleştirisi bir dönüm noktası. Şey, özellikle İbn Sînâ'nın benimsediği bazı tezler vardı, hani Aristoteles'ten gelen.
Evet, evet.
Alemin ezeliliği gibi, Tanrı'nın tikel bilgisi meselesi gibi, işte Gazzâlî bunların İslami inançlarla nasıl çatıştığını çok güçlü bir şekilde ortaya koydu. Bu da tabii felsefe ile kelam arasındaki gerilimi iyice tırmandırdı.
Sadece Gazzâlî mi peki?
Hayır hayır, tek değildi. Şehristani var, sonra Fahreddin er-Râzî gibi çok önemli kelamcılar var. Hatta Sühreverdî gibi farklı felsefi yolları benimseyen düşünürler bile İbn Sînâ sistemini ciddi şekilde sorguladılar, eleştirdiler.
Bu tartışmaların boyutunu biraz daha açabilir miyiz? Mesela kaynaklarda Razi ve Tusi arasındaki o meşhur atışmalardan bahsediliyor, değil mi?
Evet, o çok çarpıcı bir örnek. Düşünün, Razi İbn Sînâ'nın İşaret eserine eleştirel bir şerh yazıyor.
Hı hı.
Buna karşılık Nasîruddîn et-Tûsî gibi dev bir isim çıkıp savunma amaçlı bir şerh yazıyor.
Vay canına.
Ve iş bununla da kalmıyor. Sonrasında bu iki dev arasındaki tartışmayı değerlendirmek için adeta bir hakemlik görevi gören muhakemat türü eserler yazılıyor.
İnanılmaz.
Bu bile tek başına İbn Sînâ'nın ne kadar merkezde olduğunu, etrafında nasıl entelektüel bir savaş yaşandığını gösteriyor aslında.
Peki felsefenin kendi içinde durum nasıldı? Yani herkes İbn Sînâ'cı mı oldu bir anda, yoksa farklı kamplar mı oluştu?
Orada da farklılıklar var. Kaynaklara göre üç ana eğilimden bahsedebiliriz. Birincisi, tepkiciler diyebileceğimiz grup.
Tepkiciler.
Evet, özellikle Endülüs'te İbn Bacce ve İbn Rüşd gibi isimler. Onlar İbn Sînâ'nın bazı yorumlarını Aristoteles'ten bir sapma olarak gördüler.
Ha, anladım.
Ve dediler ki, hayır biz saf Aristoteles felsefesine dönmeliyiz. İlginçtir, İbn Rüşd Batı'da çok etkili oldu ama İslam dünyasındaki ana akım felsefe geleneğinde, yani sonraki yüzyıllarda İbn Sînâ kadar belirleyici olamadı.
Yani bir nevi Aristotelesçi saflığa dönüş çağrısı. Peki diğerleri, ikinci grup kimlerdi?
İkinci grup reformistler. Ebu'l-Berekât el-Bağdadi gibi düşünürler var mesela. Onlar İbn Sînâ sistemini eleştirerek kendi özgün felsefelerini kurmaya çalıştılar.
Hmm.
Sühreverdî ve onun kurduğu İşrâkîlik geleneği de, hani şu felsefeyi mistik sezgiyle birleştiren aydınlanma okulu, bu çizgide sayılabilir aslında. İbn Sînâ'dan yola çıktılar ama onu aşmayı hedeflediler.
Anladım. Üçüncü grupta herhalde takipçiler o zaman.
Aynen öyle. Üçüncü ve en yaygın grup ise takipçiler. Yani ana akım İbn Sînâcılık devam etti. Güçlü bir şekilde hem de.
Peki bu takipçiler nasıl bu kadar etkili oldu? Nasıl sürdürdüler bu geleneği?
İşte burada ders kitaplarının rolü çok büyük, çok kritik. Özellikle Esiruddin el-Ebheri ve Necmeddin el-Katibi gibi isimler.
Evet.
Onların yazdığı mantık kitapları İsaguci, Şemsiye gibi ve felsefe özetleri Hidaye Hikmetül Ayn gibi, bunlar sayesinde İbn Sînâcı düşünce yüzyıllarca medreselerin temel taşı haline geldi. Adeta standart müfredat oldu bu eserler.
Çok ilginç. Peki coğrafi olarak nasıl bir yayılma izledi bu felsefe? Horasan'dan çıktı dedik, sonra nerelere ulaştı?
Horasan'dan sonra on ikinci yüzyılda Suriye ve Irak'a nasıl geçtiği tam net değil. Kaynaklar bu konuda biraz belirsiz. Ama Musullu alim Kemaleddin bin Yunus, ki kendisi Tusi'nin de hocasıdır, ve Seyfettin el-Amidi gibi isimlerle bu bölgelerde yeniden canlandığını biliyoruz.
Hı hı.
Meraga Rasathanesi gibi merkezler de çok önemli. Orası sadece astronomi merkezi değildi, Tusi'nin liderliğinde felsefi çalışmaların da yapıldığı önemli entelektüel ocaklardı.
Anladım. Sonrası peki?
Sonrasında etki alanı iyice genişledi. Osmanlı coğrafyasında Hikmet adıyla medreselerde okutuldu yüzyıllarca.
Fenari, Hocazade, Kemal Paşazade gibi isimler bu geleneğin Osmanlı'daki önemli temsilcileri.
Evet.
Hatta Babürlü Hindistan'ına kadar ulaştığını görüyoruz İbn Sînâ'nın etkisinin.
Muazzam bir etki alanı gerçekten. Özetlersek, İbn Sînâ'nın mirası öyle dümdüz pürüzsüz bir kabul görmemiş.
Hiç de değil.
Aksine müthiş tartışmalarla, sert eleştirilerle, farklı yorumlarla şekillenmiş, çok canlı yaşayan bir süreç olmuş bu.
Kesinlikle öyle. Ve en çarpıcı nokta belki de şu, onu en sert eleştirenler bile, yani Gazzâlî'den Razi'ye, argümanlarını kurarken İbn Sînâ'nın kavramsal çerçevesini, onun felsefi dilini kullanmak zorunda kalmışlar.
Bu çok önemli bir nokta.
Evet, bu bile onun düşünce sisteminin ne kadar köklü, ne kadar merkezi olduğunu gösteriyor. Kaynaklarında belirttiği gibi bu yoğun etkileşimi, tartışma ortamı, işte bu ortam İslam felsefesinin neden bu dönemde bir altın çağ yaşadığına dair de bize çok şey anlatıyor aslında.
Peki, son bir soruyla bitirelim o zaman. Bir düşünürün mirasının sadece onu alkışlayanlarla değil, ona bu kadar şiddetle meydan okuyanlarla, onu dönüştürmeye çalışanlarla birlikte bu kadar zenginleşmesi, o düşünürün entelektüel gücü hakkında size ne düşündürüyor? Bu konuda biraz kafa yormaya değer belki de.
Bölüm yedi, İbn Sînâ'nın etkileri. İslam felsefesi geleneğinin en merkezi ismi olan İbn Sînâ'nın, gerek felsefe, gerekse felsefe dışı çevrelerde, nasıl bir etki bıraktığı bu bölümde ana hatlarıyla ele alınacaktır. yedi. bir. İbn Sînâ'nın etkileri. İbn Sînâ'nın talebeleri, onun tartışmacı ve aporetik metodunu tüm yönleriyle ihtiva eden eserlerini muhafaza edip neşretmişlerdir. Bununla beraber onlar, ölümünün ardından yazdıkları eserler vasıtasıyla Horasan ve İran'ın doğusunda İbn Sînâ felsefesinin propagandasını yapmışlar ve bu felsefenin yayılmasını sağlamışlardır. Bu noktada özellikle Behmenyâr'ın gayretleri dikkat çekmektedir. O, İbn Sînâ felsefesinin geniş bir özeti mahiyetinde olan, Kitab-ü Tahsil isimli bir eser kaleme almıştır. İbn Sînâ'nın diğer talebeleri de, haklarında henüz tam anlamıyla çalışılmamış olan çeşitli yollardan, bu işe iştirak etmişlerdir. Beyhaki'nin Tetimme'de belirttiğine göre, İbn Sînâ felsefesinin Horasan'da yayılmasını sağlayan kişi Levkeri'dir. Ölümü bin yüz yirmi üç. İlaki ile bin yüz kırklarda vefat eden Savi de, bu amaç doğrultusunda Horasan ve İran'da çalışmışlardır. Bu kimselerin çabaları, hem kısa, hem de uzun vadede son derece başarı kazanmış olmalıdır. Bunun en iyi göstergesi İbn Sînâ felsefesinin İslam toplumunun tüm ana entelektüel çevrelerini harekete geçirmiş olmasıdır. İbn Sînâ'nın ölümünün ardından geçen üç asır boyunca felsefesi, tüm alanlardan entelektüellerin çok sayıda şiddetli hücumuna maruz kalmıştır.
Bu hücumlar içinde en meşhurları, kendisinin Yakın Doğu'nun entelektüel alanda lideri olduğunu iddia eden Şafii, Eş'ari birlikteliğini temsil edenlere ait olanlardır. Bu noktada İbn Sînâ'nın felsefi sistemine yönelik hücumlar içinden sadece beşine yer vereceğiz. Bunlar her ne kadar eşit derecede bilinmese de, söz konusu hücumlar içinde en meşhur olanlarıdır. bir. Gazzâlî'nin, ölümü bin yüz on bir, Şafii, Eş'ari bakış açısından yazdığı ve hakkında hayli çalışma yapılan Tehâfütü'l-Felâsife adlı eseri. İbn Rüşd'ün bu esere reddiye olarak kaleme aldığı Tehâfütü't Tehâfüt de, aynı ölçüde şöhrete sahiptir. Muhtemelen bu iki eserden, daha az bilinen üçüncü bir reddiye ise, Osmanlı Sultanı Fatih'in hocası ve saray filozofu olan Hocazade'nin, ölümü bin dört yüz seksen sekiz, İbn Rüşd'e karşı yazdığı eserdir. iki. Şehristani'nin, ölümü bin yüz elli üç, İsmaili, Eş'ari bakış açısından yazdığı Musara, Atül Felasife adlı eseri. üç. Fahreddin er-Râzî'nin, ölümü bin iki yüz dokuz, Şafii, Eş'ari bakış açısına göre yazdığı, Şerhul İşarat ve Şerhu Uyunil Hikme adlı eserleri. Razi'nin Şerhul İşarat adlı eseri, şerh yerine cerh olarak da isimlendirilmektedir. Bu eserler İbn Sînâ taraftarlarını harekete geçirmiş ve bu konuda ilk olarak ünlü kelamcı ve fakih Seyfeddin el-Amidi, ölümü bin iki yüz otuz üç, Keşfü Tenbihat fi Şerhil İşarat, Razi'nin, İşarat şerhindeki yanlış yorumlarının açığa çıkartılması, ardından da Nasîruddîn et-Tûsî, ölümü bin iki yüz yetmiş dört, Hallü Müşkilatil İşarat isimli bir eser kaleme almıştır. Sonraki dönemlerde ise, bu iki muhalif duruşun arasını bulmaya yönelik telifçi çabalara rastlanmaktadır. Bedreddin et-Tüsteriye'nin, ölümü bin üç yüz yedi, El-Muhakemat Beyn Tusi ve Razi adlı eseri ve Kutbuddin et-Tahtaniye'nin, ölümü bin üç yüz altmış dört, Tüsteriye'ninkinden daha meşhur olan El-Muhakemat başlıklı kitabı bu çabaya örnek olarak verilebilir. dört. Ebu Hafs Ömer es-Sühreverdiye'nin, ölümü bin iki yüz otuz dört, Sufi, İsmaili bir bakış açısından bin iki yüz yirmi dörtte kaleme aldığı Reşfün Nesaihil İmaniye ve Keşfül Fadaihil Yunaniye, İmanın tavsiyelerini özümseyip, Yunanlıların rezilliklerini açığa çıkarmak adlı eseri. beş. İbn Teymiyye'nin, ölümü bin üç yüz yirmi sekiz, Hanbeli bakış açısından yazdığı, yukarıda bahsi geçen Er-Red Alel Mantıkiyin isimli eseri ile, daha hacimli olan Derute, Aruzil Aklı ve Nakli Ev Muvafaketü Sahihil Menkul Li Sarihil Makul, akıl nakil karşıtlığının reddi veya doğru nakille apaçık akledilirin birbirlerine uygunluğu adlı kitabı. Görüş ayrılığı ve anlaşmazlıklar, bir düşüncenin önem arz edip arz etmediğinin en iyi göstergesidir. İbn Sînâ felsefesi karşısında ortaya konulan bu reddiye ve tartışmalar, ölümünün ardından geçen üç asırlık dönemde onun felsefesinin, İslam toplumunun entelektüel hayatının her alanındaki hakimiyet ve nüfuzuna işaret etmektedir. on beşinci yüzyılın ortalarından sonra felsefeye karşı açıktan bir reddiyeye rastlanmamaktadır. Artık kelâm ve tasavvuf, felsefeyle aralarındaki farklılıkları, felsefenin pek çok öğretisini kullanmak suretiyle çözüme kavuşturmaya başlamışlardır.
Kelam ve tasavvuf gittikçe artan bir şekilde felsefeyle buluşmalarını sağlayan ortak bir zemin bulmakta ve böylece bu disiplinleri birbirlerinden ayıran çizgiler gittikçe bulanıklaşmaktadır. Bu gidişatı doğrulayan bir husus da, Osmanlı Sultanı Fatih'in Nureddin el-Cami'den, ölümü bin dört yüz doksan iki, kelamcıların, Sufilerin ve filozofların yaklaşımlarını ayrı ayrı ele alıp değerlendiren bir risale kaleme almasını rica etmiş olması ve Camiye'nin de, daha sonra Nicholas Hare'in The Precious Pearl adıyla örnek alınacak bir şekilde tercüme ettiği, Editor Dürrül Fahire isimli bir eser vücuda getirmiş olmasıdır. Filozof olmayan düşünürler tarafından felsefeye karşı yapılan söz konusu hücumlarda bu kimselerin, filozofların delillerini çürütmek amacıyla felsefi bakış açısı ve tartışma metodunu benimsediklerine de işaret etmek gerekiyor. Felsefenin, filozof olmayan düşünürler tarafından hücum edilecek kadar önemli olduğu ve bu hücumların felsefi bakış açısından yapıldığı gerçeği, felsefenin İbn Sînâ'nın ölümünden sonraki üç asırda, İslam entelektüel hayatının ana gövdesindeki muzafferiyetini olduğu kadar, bu döneme niçin, İslam felsefesinin altın çağı, denebileceğine dair bir ispatı da bize sunmaktadır. Felsefeye yöneltilen eleştiriler sadece felsefe dışından gelmiş değildir. Tahmin edileceği üzere felsefenin lehinde ve aleyhinde yapılan sert eleştiriler bizzat filozofların safından gelmiştir. Bu noktada üç ana gelişim çizgisi dikkat çekmektedir. A. Tepki gösterenler. İbn Sînâ'nın felsefesine Aristotelesçi bakış açısından hareketle karşı çıkanlar. B. Reformistler. İbn Sînâ felsefesinin maksadına ulaşamadığını düşünen ve onu geliştirmek için eserler kaleme alanlar. C. Takipçiler. İbn Sînâ felsefesini ana hatlarıyla savunanlar. Zamanı tersine çevirip, İbn Sînâ'nın yenilikçi sentezlerini işin içine karıştırmaksızın, asli, tahrif edilmemiş Aristoteles olarak kabul ettikleri şeye dönmek isteyen ve tepki gösterenler olarak kavramsallaştırdığımız muhafazakar filozoflardan başlarsak, Endülüslü bütün filozoflar bu sınıfa dahildir. Bunun öncelikli sebebi, Endülüslü filozofların, en azından başlangıçta İbn Sînâ hakkında oldukça az bilgiye sahipken, Fârâbî'nin felsefesinden haberdar olmalarıdır. Bu, muhtemelen tarihi bir temele dayanmaktadır. Felsefenin Endülüs'e ilk defa onuncu yüzyılın sonunda, Yunan biliminin İspanya'ya girmesini sağlayan üçüncü Abdurrahman ve ikinci Hakem'in saltanatlarından sonra ulaştığı düşünüldüğünde, bu bölgeye gelen metinler açıktır ki, Fârâbî'ye ait metinler olacaktır. Zira bu dönem İbn Sînâ'nın eserlerinin böylesine uzak bölgelere kadar gitmesi için, oldukça erken bir dönemdir. Ne olursa olsun, İbn Bacce'nin sadece Fârâbî'den haberdar olduğu açıktır. İbn Bacce'nin Organon'un ilk bölümünden Posterior Analytics'in sonuna kadar, yaptığı ve bugün elimizde olan şerh, Aristoteles'in metnine değil, Fârâbî'nin mantığa dair on iki bölümlük meşhur hülasası üzerine yapılmış bir şerhtir. Aynı durum, İbn Rüşd'ün Organon üzerine yazdığı ve yanlış olarak kısa şerhler ve özetler olarak atıfta bulunulan zaruriler için de geçerlidir. Halbuki İbn Rüşd'ün bu zarurileri Aristoteles'in değil, Fârâbî'nin metnine yapılmış özetlerdir.
İbn Sînâ ekolü hakkındaki bu tepkici tutumun akıbeti, İslam geleneğinde felsefi bir ilgisizlikle karşı karşıya kalmak olmuştur. İbn Rüşd ve iki genç çağdaşı Maimonides ve İbn Arabi, on ikinci yüzyılın sonunda Endülüs'teki müreffeh ve gelişmiş kültürün birer ürünüdür. Kendisinden sonraki Yahudi geleneğini önemli ölçüde etkileyen hemşehrisi Maimonides ile, aynı etkiyi Müslüman geleneğinde gerçekleştiren hemşehrisi İbn Arabi'den farklı olarak, İbn Rüşd, bugün bile, takdir ettiğimiz bir Aristoteles şarihi olarak, sahip olduğu tüm ihtişama rağmen, ölümünden sonra İslam felsefesini etkilemeyi başaramamıştır. Aristotelesçi bakış açısından hareketle İbn Sînâ'ya karşı gösterilen benzer Don Kişotvari tepkilere, zaman zaman doğuda da rastlamak mümkündür. Bu konuda ilmi bilgiçliğin en iyi örneği Abdüllatif el-Bağdadi'dir. Ölümü bin iki yüz otuz iki. İbn Sînâ'nın felsefeye getirdiği yenilikler Abdüllatif el-Bağdadi'yi oldukça öfkelendirmiş ve insanları felsefe ve tıp konularında, ki, yazdığı Risale'de haklarında tavsiyede bulunduğu konular bu ikisidir, İbn Sînâ'nın eserlerini okumamaları için uyarmak ve İbn Sînâ yerine Aristoteles ve Galen üzerinde yoğunlaşmaya teşvik etmek amacıyla Kitab-ı Nasihateyn, iki konuda tavsiye, isimli müstakil bir risale kaleme almıştır. Reformcular arasında ise, İbn Sînâ'nın sistemine karşı, daha derinlikli ve bağımsız bir eleştiri, önemi Pinson eseriyle tekrar anlaşılan Ebu'l-Berekât el-Bağdadi'den gelmiştir. Ebu'l-Berekât hem İbn Sînâ eleştirmeni olan büyük kelamcı Fahreddin er-Râzî'yi etkileyerek, bu sayede Nasîruddîn et-Tûsî tarafından gerçekleştirilen İbn Sînâ felsefesinin tasihine yol açmış, hem de belirli bir oranda da olsa, İşrakiliğin kurucusu olan Sühreverdî'yi etkilemiştir. Bu açıdan Ebu'l-Berekât, İslam felsefesine o büyük canlılığı bahşeden on iki ve on üçüncü yüzyıllardaki tartışmacı sürecin başlangıç noktasında durmaktadır. Sühreverdî tarafından kurulan İşraki geleneği ise, İbn Sînâ'nın sisteminden hareketle onu aşmaya çalışmıştır. Bu gelenek Safevi İran'ındaki İsfahan okuluyla zirvesine ulaşmıştır. Bu geleneğin tarihi, Corbin ve takipçileri tarafından bütün yönleriyle ortaya konulduğu için, hakkında daha fazla yorumda bulunmaya gerek bulunmamaktadır. Diğer yandan İbn Sinacılığın ana çizgisinin bu altın dönemdeki seyri, hem filozoflar, hem de filozof olmayan düşünürlerin saldırılarına karşı mücadele edebilecek dikkate değer bir esneklik gösterebilmesine rağmen, büyük ölçüde ihmal edilmiştir. Bu dönemde İbn Sînâ felsefesini savunan filozofların ortaya koydukları ürünler, oldukça büyük bir yekün tutmaktadır. on dördüncü yüzyılda yaşamış olan İbnül Ekfani adlı Mısırlı ansiklopedist alim, aşağıdaki tabloda yer alan yazarlar tarafından söz konusu dönemde kaleme alınmış, mantıkla ilgili yirmi üç ve metafizikle ilgili ise birkaç kayda değer eseri ihtiva eden bir liste sunmaktadır.
İbn Sînâ felsefesinin yakın doğudaki yayılma yolları belirsizdir. Şu anda sahip olduğumuz bilgiler açısından on ikinci yüzyılda İbn Sînâ'nın felsefi öğretilerinin Horasan'dan, Suriye ve Irak'a nasıl ulaştığı konusu pek açık değildir. Gazzâlî ve Sühreverdî gibi o zamana kadar, felsefi bilgileriyle tebarüz etmiş olan tüm alimler İran ve Horasan'da faaliyet göstermiştir. Dolayısıyla Fârâbî'nin Halep'teki etkisinin, dokuz yüz ellideki ölümünden sonra tedrici olarak ortadan kalkmasıyla birlikte, muhtemelen onuncu yüzyılın sonlarında hızı azaldığı varsayılan felsefenin, on ikinci yüzyılın sonlarına doğru Suriye'de tekrar ortaya çıkışı, henüz araştırılmış değildir. Ebu'l-Ferec İbn-i Tayyib'in ölümüyle on birinci yüzyılın ortalarında sona eren Aristotelesçi Bağdat çizgisinden sonra, felsefenin on ikinci yüzyılın sonunda Irak'ta tekrar canlanışı da, araştırılması gereken bir husustur. bin yüz yetmiş ve bin yüz seksenlerde bir öğrenci olan Abdüllatif el-Bağdadi, otobiyografisinde Irak ve Suriye'de hiçbir felsefe hocası bulamadığını belirtmektedir. Musul'da hakkında daha sonra ayrıntılı bilgi verilecek olan Kemaleddin bin Yunus'un, Diyarbakır ve Halep'te ise, Sühreverdi'nin bulunduğundan bahsetse de, bunların çalışmalarının kendisini tatmin etmediğini ileri sürmektedir. Şüphesiz aşırı derecede önyargılı olmasına rağmen, Abdüllatif'in şahıslara yaptığı atıflar son derece değerlidir. Abdüllatif, kendilerinden muhtemelen pek hoşlanmasa da Sühreverdî ve Kemaleddin'den bahsetmek suretiyle, Suriye ve Irak'ta o dönemde yaygın bir felsefi eğitimin eksik olduğuna dair genel izlenimimize iştirak etmektedir. Buna rağmen, felsefenin, Eyyubiler dönemi Suriye'sinde, özellikle de Eyyubi Sultanı Melik Mansur'un, saltanatı bin yüz doksan bir ila bin iki yüz yirmi, hakimiyeti altındaki Hama'da geniş çaplı bir destek bulduğu aşikardır. Haberdar olduğumuz ilk hocalar arasında felsefe bilgisiyle de şöhret bulmuş olan ünlü fakih ve kelamcı Seyfeddin el-Amidi, Diyarbakırlı, ölümü bin iki yüz otuz üç, bulunmaktadır. Daha önce de belirtildiği üzere Amidi, Fahreddin er-Râzî'nin eleştirilerine cevap olmak üzere, El-İşarat'a bir şerh yazmış ve anlamlı bir şekilde bu eseri Eyyubi Sultanı Melik Mansur'a ithaf etmiştir. on üçüncü yüzyılda Yakın Doğu'da felsefe eğitiminin kaynağı olduğu anlaşılan bir diğer ilim adamı ise, Musul'da yaşayan ve Yunan bilimleri konusunda bir uzman olan, yukarıda kendisinden bahsettiğimiz Kemaleddin bin Yunus'tur. Ölümü bin iki yüz kırk iki. Herhangi bir felsefi eseri günümüze ulaşmamış olsa da tarihi ve biyografik kaynaklarda onun Fârâbî ve İbn Sînâ felsefesine olan nüfuzu ve bu konudaki ehliyetine dair çok sayıda atıf bulunmaktadır. Kemaleddin bin Yunus'un şöhreti o kadar yayılmıştır ki, ikinci. Frederick Eyyubi Sultanı Melik Kamil'e tıp, felsefe ve matematikle ilgili sorular ihtiva eden mektuplar göndermiş ve bu mektuplarda Kemaleddin bin Yunus'a atıfta bulunmuştur.
Barhebrius'un Ebu'l-Ferej bildirdiğine göre, Kemaleddin aynı zamanda sonradan Sicilya Sarayı'na gidip ikinci. Frederick'in, filozofu olarak tanınan Antakyalı Theodor'un da felsefe hocasıdır. Kemaleddin'in talebelerinden bir diğeri de Nasîruddîn et-Tûsî'dir. Sicilya ve Eyyubiler arasındaki bu entelektüel alışveriş, Memlüklüler devrinde daha da ilerleyerek devam etmiştir. Baybars bin iki yüz altmış birde daha çok tarihçi olarak bilinen ve ansiklopedik bir alim olan İbni Vasıl el-Hamevi'yi, ölümü bin iki yüz doksan sekiz, Sicilya'ya Kral Menfire'de göndermiş ve İbni Vasıl da hadiseye uygun olarak, Er Risaletül Emperuriye adıyla kaleme aldığı, Arapça bir mantık kitabını Kral Menfire'de ithaf etmiştir. Kemaleddin bin Yunus'un bir diğer talebesi yine Musul'da doğup eğitimini orada alan Esiradin el-Ebheri'dir. İbn Sînâ felsefesi klasik skolastik şeklini, Ebheri'nin sonraki yüzyıllarda üzerine çok sayıda şerh yazılan, El-Hidaye fil Hikme adlı kapsamlı ders kitabında bulmuştur. Ebheri'nin tüm organonun özeti mahiyetinde olan ve Yunanca El-İsagüci başlığını verdiği, ancak çoğunlukla zannedildiği gibi Porfirius'un Aysagocesi'nin bir özeti olmayan eseri de oldukça yaygındır. İsagüci, bu yüzyılın başına kadar, İslam dünyasındaki geleneksel medreselerde ders kitabı olarak okutulmuştur. Ebheri'nin talebesi Necmeddin el-Katibi'nin ise, felsefi birikimi açısından hocasıyla eşit düzeyde olmakla birlikte, muhallet ders kitapları telifinde hocasını bile geçtiği söylenebilir. Er-Risaletü'ş Şemsiye adlı mantık kitabı İsagüci kadar şöhrete kavuşmuş, Hikmetül Ayn isimli felsefe kitabı ise, Hidaye'nin popülaritesiyle yarışmıştır. Katibi aynı zamanda Nasîruddîn et-Tûsî ile beraber Meraga Rasathanesi'nin de kurucuları arasındadır. Bir sonraki yüzyılda işaret etmemiz gereken düşünürlerden birisi, yazdığı mantık ve felsefe eserleri sayesinde İbn Sinacılığı Şiiliğe tanıtan, İmamiye Şiası'nın büyük kelamcısı, Allame el-Hilli'dir. Hilli'nin talebesi, yukarıda bahsi geçen El-Muhakemat yazarı Kutbuddin et-Tahtani, ölümü bin üç yüz altmış dört, Tahtaniye'nin talebesi ise, meşhur alim Es-Seyyid Eş-Şerif el-Cürcani, ölümü bin dört yüz on üç ve Cürcaniye'nin, felsefe ve mantık üzerine eserler kaleme alan oğlu Nureddin'dir. Ölümü bin dört yüz otuz dört. Bu dönemden sonra İbn Sinacılığın ana çizgisi, henüz olarak tam tespit edilememiş şekillerde sık sık işrakilikle karışarak, Yakın Doğu'da Memlüklüler devri boyunca, İstanbul'un fethinden sonra da, Osmanlı İmparatorluğu'nda varlığını sürdürmüştür. Çok sayıda müfredat programında da, belirtildiği üzere, bu devirde hikmet, öğrencilerin eğitimini gördüğü olağan bir konudur. Bu noktada işaret etmek gerekir ki, Dımeşkli bir alim olan Şemseddin bin Tuğlun, bin dört yüz yetmiş üç ila bin beş yüz kırk altı, son derece ayrıntılı olan otobiyografisinde özel üstadlardan hikmet üzerine okuduğu derslerin bir listesini vermektedir. Bu uygulama Osmanlılar devrinde de devam etmiştir.
Fatih Sultan Mehmet, yukarıda da belirtildiği gibi, ilmi faaliyetleri desteklemeye meraklı olan birisiydi ve bu sebeple biz on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda haklı olarak İslam felsefesinde Osmanlı Okulu olarak isimlendirilebilecek bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Bu okul hakkındaki bilgiyi bize Büyük Osmanlı bibliografyacısı Hacı Halife, bin on yedi ila bin altmış yedi, bin altı yüz dokuz ila bin altı yüz elli yedi vermektedir. İslam dünyasında felsefenin tarihi ve gelişimi hakkındaki girişinde, Hacı Halife şunları söylemektedir. Felsefi ilimler, el felsefe, vel hikme, Müslümanların fethinden sonra Osmanlı Devleti'nin orta devirlerine kadar, Anadolu'da, Errum, hareketli, canlı bir pazar buldu. Bu çağlarda bir kimsenin şerefi, akli ve nakli ilimleri tahsili ve bunları kuşatma derecesine göre değerlendiriliyordu. Onların döneminde Allame Şemseddin el-Fenari, Fazıl Kadızade er-Rümi, Allame Hocazade, Allame Ali Kuşçu, Fazıl İbnül Müeyyed, Mirim Çelebi, Allame İbni Kemal ve Fazıl İbnül Hinai ki o bunların sonuncusudur gibi, felsefe ve şeriatı birleştiren büyük alimler yaşamıştır. Bu alimler arasında en dikkate değer olanı, İbn Sînâ geleneğinde tartışılan felsefi konularda pek çok risale kaleme alan ve hakkında henüz çok fazla çalışma yapılmamış olan Kemal Paşazade'dir. İbni Kemal Paşa, ölümü bin beş yüz otuz üç. Osmanlı Okulu için söylediklerimiz, Babürlüler dönemindeki Hint Okulu için de geçerlidir. Bu felsefi gelenek hakkında araştırmalar neredeyse hiç başlamamıştır. Neşredilmeyi ve üzerinde çalışılmayı ve nasıl yayıldıklarının izinin sürülmesini bekleyen yüzlerce metin bulunmaktadır. Yukarıda, Nasîruddîn et-Tûsî'nin El-İşarat şerhinin nakledilmesi için verdiği icazeti ihtiva eden Leyden'deki el yazmasından bahsetmiştik. Tusi'nin bahsi geçen şerhinin McGill'deki diğer bir el yazmasında bulunan, Ebu'l-Kasım el-Alevi'ye, bin üç yüz altmış, verilmiş icazette olduğu gibi, rastgele bir araştırma bile, bu tür başka icazetleri ve felsefi el yazmalarının intikalini gün yüzüne çıkartacaktır. Bu, felsefi faaliyetin Hicri dördüncü yüzyıldan sonra, İslam toplumlarındaki tüm yüksek eğitim modellerini takip ettiği ve felsefenin yayılma yollarının el yazmaları üzerinde yapılacak çalışmalar sayesinde bulunabileceği anlamına gelmektedir. Bu şekilde felsefi faaliyet kümelerinin zaman ve mekanları belirlenebileceği gibi, o dönemdeki hocalar, talebeler ve eserler de böylece tespit edilebilir. Mesela, böyle bir alimler topluluğunun, diğerleriyle beraber Tusi ve Katibiye'nin de çalıştığı Meraga Rasathanesi'nde bir araya geldiği bilinen bir husustur. Yapılacak olan diğer bir sıradan araştırma, Tusi'nin Meraga'daki daha az bilinen meslektaşlarından El-Hasan el-Estrabadiye'nin, ölümü yedi yüz on beş, bin üç yüz on beş, Urmeviye'nin Metali, Ul Envar'ına yazdığı şimdiye kadar bilinmeyen şerhinin altı yüz doksan iki, bin iki yüz doksan üç tarihli müellif nüshasının Berlin'de bulunduğunu ortaya çıkartacaktır. Bu şekilde yapılacak metinlere dayalı bir tespit sayesinde, başka yerlerde olduğu gibi Meraga'da da, İslam felsefesi çalışmalarının izi bulunmuş olacaktır.
Ancak bu eserler üzerinde çalışılıp onların İbn Sînâ felsefesiyle olan ilişkisi tahlil edildiği takdirde, İbn Sînâ'nın mirası hakkında daha kesin bir resim ortaya çıkacak ve bu dönemin felsefenin altın çağı olduğu iddiası herkes tarafından kabul edilecektir. Bölüm özeti. Bu bölümde, İbn Sînâ'nın gerek felsefe gerekse felsefe dışı çevreler üzerinde nasıl bir etki bıraktığını, kendisinden sonraki İslam düşüncesini nasıl şekillendirdiğini ana hatlarıyla öğrendik. Gelice bölümde Gazzâlî'nin hayatı ana hatlarıyla ele alınacak ve onun şüphe dönemi, otobiyografisi çerçevesinde incelenecektir.